Ve X. Başla.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben Ayaz ve bugün
Ve bugün ben çekiyorum.
Ayza Minecraft oynayacak. Ben yanındayım. Bu sefer tam tersi durumdayız arkadaşlar.
Evet, bugün tam Evet, haberim.
Rolleri değiştik. Bu sefer Ayza çekiyor. Çekiyor, ben izliyorum.
Ama ben arkadaşlar öyle normal şey oynamayacağım.
Mod.
Hatırlarsanız Bedwars'ta mod alınır yani. Hatta size modlarımı göstereyim. Çoğu olarak marketten beleş mod aldım bu arada, bu ejderha kalbi falan şey mod değil.
Eşya
Hayır, yok hayır, şey paketi. Dur. Doku paketi. Doku.
Onu da kullan ya. Onu da kullanırsın.
Evet, kullanacağım zaten. Ejderha kalbi. Şimdi arkadaşlar ben
Bir dakika, yukarı çıksana bir saniye.
evet.
Burada 1.17 yazıyor. Hayır yok ya, update 1.17 almış.
Yani benim şu oynamayı düşündüğüm tabi size
Bence gelişmiş ejderler veya şanslı bloklar.
yok şans abi, ne başıma geldiğini biliyorsun. Arkadaşlar şans piyonda benim şansım sıfır, bakın. Bakın iyi olarak sadece bir üç tane köpek, bir tane de kılıç çıktı.
Kılıç.
Onun dışında piglin, hoglin, her şey çıktı.
TNT.
Her şey çıktı.
Ne şey ya, bir hem doku paketini kullanalım.
Patlattılar beni. Doku paketini kullanacağım zaten. Bence gelişmiş ejderhalı.
Hem de evet gelişmiş ejderler.
Bunu bir kreatifde inceleyeceğiz öncelikle. Ondan hileleri.
Doku paketini ayarlayalım da.
Ayarlamayı biliyorum ben. Şimdi kaynak paketleri.
Kaynak paketlerimiz.
Adme, dur nereden?
Etkin değil, kullanılabilirler.
Etkin kullanabilir.
Sahip olma.
Sahip olunan ejderha kalbi.
Dragon Heart.
Evet, kullan.
Etkinleştir, şuna basacaksın.
Etkinleştirdim.
Tamam.
Tamam. Şimdi bir dakika, hileleri bir açmak istiyorum. Tamam, açıkmış.
Açık zaten.
Şimdi bazen hileler açık olsa da şey olduğu için hileler kapalı dediği için yaratıcı da açacağım. Normalde kalacak çünkü orada bayağı şekil ejderler var.
Ejderler. Evet, oluşturalım.
Bu arada dün zaten abime ben ilk gösterimde onun da abisi, onun da abisi, onun da abisi dediğim için anlamışsınızdır, neyse.
Bu ejderler çılgın arkadaşlar.
Yok.
Bu mod çılgın.
Tamam.
Neyse başlayalım. Bu arada skinimizi de hemen bir gösterelim size.
Kod yazacağım büyük ihtimal. Bir dakika, en son göstermek istiyorum.
Burada F11'e bassana.
F11.
Ya yok ya şu sanda. Skinimizi de hemen.
Oo abi. Doku paketiyle baksana.
Minecraft
Minecraft'a baksanıza arkadaşlar.
değişik.
Öf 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 öf. Şekil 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 şekil.
Tamam geç. Tamam, hadi başlasın. Ama arazi oluşturmalar kaldı böyle.
Bir dakika, pembe çıkayım en iyisi.
Yok, kapatma kapatma.
Dur bir tane daha Minecraft'ta.
Ah, açıldı açıldı.
Heh, tamam açılıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, skinimiz.
Ben buna kaç para verdim biliyor musunuz?
Evet, bayağı para gitti.
Sırf ben bu skin'e kaç para verdim biliyor musunuz? Tamam hadi Ford'un de bir de çok saçma bir olay var bakın. Küçücük kulaklığa, yani küçücük kulaklığa kim 400 Minecraft parası verir?
Neyse.
Evet.
Ice Dragon, Jungle Dragon, Fire.
Bir dakika dur dur, pembe şey yazayım, game mode yazayım.
Yoksa sen saldırıyorlar biliyoruz.
Game.
Elektrik ejderhanı gibi.
Ben bulamadım onları.
He.
Game mode. Çünkü bak Game mode Creative'de bulamadıysam Survivor'da nasıl bulayım?
Kreatife geç. Spamla. Olur, enter.
Game mode Creative.
Evet. Şimdi önce
Bir dakika, önce bir tüm ejder. Ha, Drag. Tamam, buna şeydeki sanırım. Bakın life speed tam biraz price attack. Tamam, buna bakın diyor ki bize burada. Ice Dragon'a hadi biraz saldırın da bir de Jungle'a saldırın da ama Fire'a saldırmayın, Earth'e saldırmayın.
hayırdan uzak durun.
Ondan sonra tamam Air'e saldırabilirsiniz diyor.
Hayır. Yok, havaya da saldırmaz. Hava seni havaya atan saldırılar yapar.
Hayır abi.
Neyse. Şu bu arada doku paketini bir gösterelim.
Bak paketi.
Silah. Ah. Bak silahlara.
Çok güzel.
Setini ölümsüzlük totemi şekilmiş.
Bir de bak.
Ölümsüzlük totemi al eline. Bir tane.
Abi.
Elitra'yı takalım mı?
Bir
Üçlü mızrak şekil.
yok şu an takmayacağım ama envanterimde bulunsun.
Bu savaş baltası görmüştüm ben. Savaş baltası.
Bir dakika. Bakabilir miyim? Bence bayağı güzel açıkçası.
Savaş baltasına bakalım ya.
Bakın.
Şu baltadadır mantıken. Bakalım.
O.
Aha. Elmas balta.
Bir dakika, bir kılıç yapalım.
Kılıçların çok da bir olayı yok. Kazmalar.
Kazma güzel en azından. Güzel görünmesi önemli.
Evet.
Bakalım çapa bir fark yok. Ama bu bence gerçekten daha gerçek görünmüyor.
Bayağı.
Evet sonra bir dakika bir dakika sonra Green Dragon'a da saldırmayın ama Dark Dragon'a hele hele saldırmayın.
Şimdi Elitra'yı bir takalım. Ha.
Her şey fullenmiş. Ne yapayım ben bunları?
Geç ya.
Hep belki yeriz. Bu arada bunların hepsi doku papa paketiyle öyle.
Yoksa normal bulamıyorum.
Çünkü ben dün denedim doku paketsiz. Bir dakika, insanlar nerede? İnsanlar olması lazım. Ne?
Tipe bak.
Sen büyüsün Viking mi olacaksın sen?
Biraz uzaklaşalım şehirden, ejderhaları spamlayalım.
Bir dakika dur dur. Spam bir dakika. Onların
Aha. Creeper'a bak.
tipsiz.
Creeper sen kimsin diye.
Bunlar kuş bence.
Evet kuş.
Kuşları.
Çek baltayı Creeper'a koysan kastına. Bal.
Var.
Şekil en azından. Vurdun mu sana? No. O nasıl bir bakıştı?
Kaç.
Abisi hani ben az önce şey dedim ya, buna sen büyüyünce fikir olacaksın dedim ya. Ha, abisi geldi hatta bakın bu da ablası.
<laughs>
Şimdi onların özel hayalleri var. Öncelikle hangi öncelikle Fire ekledim. Bana kalırsa.
Fire Dragon'u ben. Fire Dragon nasıl sürüyorduk acaba? Ejder'ı sürebilecek miyiz?
Ben de. Tamam, şimdi Eylül kapatalım. Bu arada ben daha çok mod tanıtımı ve de modlu Survivor için atacağım video. Tamam, belki ara sıra Roblox'ta atarız da.
Senin bilgisayarın benim.
Tutancın. Aa dur bir dakika. Ben çenerken bir tane tuş görmüştüm. Ona basmak istiyorum. Açıyorum kapıyı. Girmeyeceğim ama.
Olayımız modu göstermek olduğu için bu arada arkadaşlar.
Bakın. Bak ah! Fire Dragon.
Fire Dragon Activator. Ay, bas.
<laughs> Teknik bir sorun çıktı.
Teknik bir arıza var.
Dur ben tuş alayım. Tuş.
Tuş ne Buton.
Oo ya da nedir tuğlasına bak. Buton. Button.
Evet.
Dur. Bana diyorlar ki gel işsiz <laughs> gibi hepsinin adına bak.
Elmas çekiyor.
Bu mantıklı bak. Bu mantıklı. Bu da güzel. Sevdim, beğendim. 10 puan.
Doku paketine yorumlarınızı isteriz arkadaşlar. Ve moda da.
Bu arada eğer benle video gelmesini istiyorsanız gerçekten bir beğeni atarsanız sevinirim. Çünkü ben hiç beğeni gelmeyince böyle sanki o video veya benim çekmem falan istenmiyormuş gibi hissediyorum.
Veya boş ya. Bu arada arkadaşlar benim bilgisayarda da Minecraft Survivor'a devam edelim mi?
Evet, yani boşaymış gibi.
Onu isteriz. Çünkü ben uzun süredir bir projeyle uğraşıyorum. Tamamladım o projeyi. Eğer isterseniz o projeyi,
Ne projesiydi?
çok fena bir şey.
Elma ama biraz saçmaymış sanki. Neyse.
Söylemeyelim projeyi de şimdi.
Mavi kanatron. Evet şeyin abi hatırladın mı şeyin ki çaldığı çiçek? Mavi. Hatırladın mı? Tamam, hatırlarsın.
Geç onu hadi. Ejderha spamlama noktası.
Çünkü
Hadi tuş al hadi aşağı in.
bulamıyorum.
Hızlan tamam boş.
Diğerlerini boş ver.
Konuşuyoruz da ya. Bu geyiğe benzemiyor mu? Ya, yanlış mı söylüyorum?
Valla.
Geyiğe benzemiyor mu?
Tamam. Neyse hadi hızlanalım.
Sen mi istiyorsun, ben mi istiyorsun belli değil. Bir dakika. Kirpi balığı, tropik balık, somon kovası, morina kovası, kafa. Vay canına, bu kafa mıydı? Ne? Eşya çerçevesi. Ha, güzelmiş. Bulamıyorum tuş.
Heh.
Ah, kuş muydu? Kuştu.
Bilmiyorum.
Kuştu.
Hadi ya hadi. <laughs> Blok koyduğun tuşla basacaksın.
Size fısıldıyor, "You received the activator for the Fire Dragon."
Evet, harika bir İngilizce. Ben <laughs> şimdi çıkıyorum izninizle.
Evet. Şimdi bu butonla aktif ettik ejderi.
Artık neredeyse bilmiyorum ben. Nerede olduğunu. Ama şuralarda bir yerde Tanjiro yazan bir yer vardı. Orta nerede içerisinde belki. Tamam. Bakalım.
Ha, Spider'a bak.
Bakayım. <laughs> Splinters. Ya bunu kim verdi bana? Atamıyorum.
Şu.
Neyse. Q mu? Hayır. Balık
Onunla basın.
Dungeon. Tamam, ilerliyorum kardeşler. Kardeşler ne yapayım?
Sandık mı o? Yok, sandık.
Ne yapayım? Aşağı mı atlayayım?
Ya, ejderha.
Seni mi?
Ama alev adalarında şu an ejderha.
Alev
Ejderha spawnlanır.
nerede?
Adada gez.
Oo. Evet arkadaşlar, Minecraft
Summonlayamıyor musun cidden Allah aşkına?
bir dakika dur dur. Bir adayı kesmenin en kolay yolunu size göstereceğim.
Game Mode'da çıkabilir miyim?
Hayır. Hayır. Hayır, en zevkli yolu. Bu arada ben Minecraft'ta da fazla ne alaka?
Ne alaka cidden?
Siz. Bir dakika, burada bak. Bakmaz olaydım. Gördün mü tipine? Bak.
Ya öldüm Allah aşkına, öldüm.
Evet, bu şey. Tamamlar bu tipsiz nasıl olmuştur?
Elimde ne var burada?
Nerede? Ben körüm, ben sana arkadaşlar.
Biz de körüz değil mi kardeş?
Bence ben kör müyüm? Tipi köre mi şekli kör mü? Ama zekiymiş. Zekiymiş. Tamam, öldüm. Buydu yani, bu kadar. Bakayım bir summonla, bir summonla. Ben çok bilmiyorum da.
Tamam, ben yazıyorum. Bakalım var mı?
Evet. Five. Dur lan.
Dragon Fire yazıyordu.
Oğlum çok. Dur bir dakika. Dragon 5 yazalım bakalım.
Fire çok. Yani fire.
Ne olduğuna bir bakalım. Evet.
Ah, işte bakabilirim.
Alev ejderi mi bu?
Bilmiyorum ki ben nerede. Ya bu.
Evet, alev ejderi.
Bir bak ya.
Bunu etle besleniyordur bu arada. Et, çiğ etler.
Bakayım. Çiğ. Yani sen büyüdüğünde şey mi yapacaksın?
Ejder olarak
Sen. Ne? Seni besle. Al ye. Yesene. Yemiyor.
nasıl besleniyor acaba? Neyse bu ejder böyleydi. Büyük spamlayayım bir dakika. Büyük spamlayalım.
Bir dakika dur dur. Aha da hepsinin abisi.
Tamam.
Hepsinin abisi.
Hadi buraya bir büyük ejder spamlayalım, ortalığı yıksın.
Neden attığımı bilmiyorum bu arada. Lütfen sormayın.
Hadi bakalım. 10 1 diye spamladığımda. Lan bu ne? Ha bu başka.
Baş.
He, her şeyi böyle spamlıyor.
Lan! Abi. Tabi bir dakika dur dur birazcık inceleyelim ya.
Ejder, mini ejderha ne?
Küçük elbette. Ne bileyim.
Acaba balıkla yiyor olabilirler mi? Çiğ balık verelim.
Biraz daha yaparız.
Ejder deneyelim bir de işte.
Vay çok güzel çok şey.
Ateş ejderinin çiğ balığı var.
Bir dakika dur. Bir dakika bir şey yapacağım. Şu an hiç kazmakla uğraşamam. Şunu da onu yapalım ki taş sürsün. Tamam. Burada bence ört yaşar.
Evet, spamlamak için o bir doğayı buraya spamlayalım. Doğayı spamlayalım.
Bir dakika. Balık. Hadi biraz.
Su ejderi görmedik hiç biz. Tamam.
Bu arada bir kırmızı yazınca karakterim şey sandım ben. Karakterim çalıyorum. Bu arada arkadaşlar tipimden küçük bir şey olabilir. Yani bakın şu ortası kahverengi ama ten rengi siyah olmadığı için anca en koyu kahverengi yapabilirim.
Neyse gel.
Bu arada abi sen hala çözemedin bir şeyi. Karakterin hala Alex neden? Başı Steve olsun.
Çözemiyorum arkadaşlar. Java'da karakteri nasıl değiştirildiğini bilmiyorum. Minecraft Punch.
Şoktan al işte.
Minecraft Launcher'dan girip shop yok bizde.
Aga be.
Buraya bir ateş ejderi spamlayıp bunu besleyip her yeri yok etmemiz yok mu?
Abi kaçar.
Yok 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 eder her şeyi. Hadi ne diyelim.
Bir dakika dur. Öncelikle balık alalım.
Çiğ
Çiğ somon.
Çiğ sopa ya, çiğ sopa.
Hem horna hem somon. Fark etmez. Oo, çime bak. Şekil. Neyse bir de abi çit alacağım.
Ayza ejderin uçabildiğini daha yeni öğreniyorsun herhalde.
Bak şimdi. Burayı kapatmam özel.
Çok enayisin.
Neden?
Ayza direkt spamla besle ya.
Abi kaçar.
La kaçmasını istiyoruz zaten.
Abi.
Kaçmaz o. Yavrular henüz uçamıyor. Yavrular uçamıyor.
Uçuyor. Uçuyor.
Büyüt Ayza, tam daha sonra yaparız ya.
Tam tek bu kısmı yap.
Hala ejderi merak ediyor izleyiciler.
Seyirciler. Abi onlar seyirci mi? Kaç mantıklı. Tamam, burayı da kapatalım arkadaşlar. Tamam.
Hadi spamla.
Sen spamla. Bir dakika dur.
Hayır. Ya Ayza lütfen bana ver ya.
Somon.
Lütfen Allah aşkına bana ver.
Somon alacaktım ya.
Evet, alev ejderimiz hazır. Besle balı çiğ somonu deneyelim. Yemeyeceksin mi?
Ye. Belki kemik tozuyla büyüyor. Ye. Yok. Bismillah ya, korkutuyorsun sen beni.
Bir özel bir yemek falan eklemediğine emin misin bu moda?
Yemek yazayım dur.
Ya yemek yaz. Allah aşkına şuraya bas. Gel şuraya bas.
Yaptım.
Yemek değil. Buraya da değil. Şurası.
Yemek kısmı neresi? Yeriniz var mı? Ben bilmiyorum. Ben Minecraft'ı sorum hem. Neyse.
Minecraft meyvesi yemez Ayza. O kadar da değil ha.
Ben yiyeceğim. Umarım ben ışınlanmıyor. Ha şimdi baktığımız her ışınlanıyor.
Aa.
Nasıl geldim buraya bilsem.
Aman aman nereye geldik? Aşağı atsana o ikisini. Çok gıcık olur. Bir zaten ne yaptığını izliyorlar. Kardeş iyi misin?
Tövbe tövbe yapıyorlar bence burada.
<laughs> Kardeş iyi misin?
Ölmüş. Wow, bu hala sağlam.
Bence değil. Diğer tavukları gördüm çünkü ben.
Hayır o değil o.
Ama olmuyor dedi. Ben sağlıklıymış işte bak.
Diğerine vur bakalım o 3 vuruş duracak mı?
Ben şöyle bir tane vurursam.
Hayır o böyle de yapma.
<laughs> Bir, iki, iki vuruşta.
Neyse. Köyünüz. Neyse mod bu şekilde arkadaşlar.
Bir dakika.
Sana olsun şunu.
Bir dakika. Nasıl kırıyorsun?
Dragon. Aa, Dragon totem diyor. Totem koy, totem koy. Put your dragon diyor. Aa, ne oldu? Neyse.
Dur deneyelim.
Şurada bir şey var.
Yaparız.
Şurada bir şey var Ayza. Bak diyor ki buna set ve büyüdüğünde buna set ahır.
Aa büyüdüğünde. Ona
Büyütmek ok var mı bu oyunda? Ok.
ok ya.
Yok Ayza o manada değil ya.
Abi ok.
Yükseltme ne var? Alta doğru inelim bakalım burada bulur muyuz?
<laughs> Ne arıyorsun?
Ok. <laughs> Yukarı ay yazınca çıkmıyor.
Ay.
Niye eğleniyorsun şu yanında?
Ama yay. <laughs> Anlamadım ki.
Arkadaşlar aşağı doğru insan.
Ok olarak dedemi söyler misin?
Sadece yavaş aşağı. <laughs> Ya Ayza aradığımız
Randuan'ın. Yani abi ne aradığını söyler misin?
şuradaki simgeyi arıyorum. Bak aşağı kapat şunu. Şu simgeyi arıyorum.
Abi o büyüyünce diyorum.
Hayır.
<laughs> Bari totem oluşman koysak.
Biraz daha. Mesela set var mı burada? Yok.
Netherite eşyalar yok. Hatta iddiasına bile ben giderim.
Yokmuş arkadaşlar.
Bak.
Yok.
Bak.
Evet. Neyse.
Bir dur totem koyalım.
Zırhlara bakın.
Totem.
Belki zırhlarda da var. Ayza envanterinde bir totem var.
Abi on. Tamam. Neyse. Ben bunu canlandırmaya uğraşmak istiyorum.
Ayza'nın uğraştığı şeye bakın arkadaşlar. Altında huni var.
Aha.
Altında huni var Ayza.
Ne? Ne?
Bak kır şurayı.
Ne?
Dispenser'la sana geri veriyor sonra.
Bak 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 bak.
Hatta yap istiyorsan.
O zaman ben de ona böyle hayat veririm. Al, al. Sen onları kullanırsın. Ev buldum.
Neyse arkadaşlar.
Hemen dağıtalım. Şaka şaka.
Neyse arkadaşlar, mod tanıtımlarımız bu şekildeydi. Moda ve doku paketine taş veriyorsunuz.
Nasıl açılıyor böyle bu? Dur. Ha, tamam biliyorum, tamam. Evet.
Eğer mod tanıtımı bir bu modun ikinci bölümü veya daha fazla mod istiyorsanız videoya like
Hatta bir sonunda tüm modlarımızı gösterelim mi?
daha çok modumuz var.
Bir dakika bir gösterelim tüm modlarımızı. Hadi açık yapalım.
Hangi modu istediğinizi bize yazın. Evet tabii Minecraft'ımız iyi bombaya döndü.
Normalde Minecraft oynarken arkadan şarkı açarım ama şu an açmadım.
Biraz
Bu arada şu plant falan, plantla Farmcraft lütfen olmasın, bunda hiçbir şey yapmıyorsunuz bu ikisinde.
şey gelişmiş ejderhaların devamı Gökşehir.
Bakın 100 Dice Skyblock var. Bunda da pek bir şey yok yani.
Mod tanıtımı aynı.
Yani mesela yani buradan seçin siz 100 Dice, afet savunması, Almanca bir TNT takımı, tenis piyolu rol yapımı oyunu, ejderha kalp zaten Farmcraft, geleceğin mobilyaları, gelişmiş ejderhalar, kök şekeri, kök şanslı bloklar, Olimpos Dağı, bu skin, Safari dünyası, sevimli gençliği, siber güvenlik evim canım.
Aşağı indir. Lucky blok.
Bu arada bu olmaz çünkü bunda karakterimiz otomatikman Steve yapıyor. Neyse.
Tek blok şanslı blok.
10 blok Skyblock, Timsah Adası, bu da tok paketi, özgürlük dostları ilerisi ve köksü blok karışımı. Bu arada bunu hiç denemedim. The Human Body, şehir yaşamı.
Evet.
Bunlar.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.